Şöyle bir su bardağı ceviz içini şöyle döküyorum her tarafına. Şöyle her tarafına iyice yaydıktan sonra cevizleri koydum. Şimdi kalan kadayıfımı şöyle üzerine serpiyorum. Şöyle her tarafını kapatacak şekilde koyuyorum. Evet arkadaşlar, henüz abone değilseniz abone olursanız çok seviniyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Şöyle her tarafına yaydıktan sonra iyice bastırıyorum. Bakın elimle iyice bastırdıktan sonra kalan yağı tekrar iyice erittim ve şöyle üzerine gezdiriyorum. Şöyle her tarafına döküyorum ve 180 dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Bakın şerbeti üzerine koydum, kaynamaya başladı. Şöyle bir dilim limonu içine atıyorum. Bakın şerbeti üzerine koydum. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saate yakın kaynattım. Şimdi kıvamı oldu ve ocağın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, kadayıfı iyice kızarıncaya kadar fırında pişirdim. 180 dereceye ayarladım. Ve şimdi biraz şerbeti ılık olduktan sonra şimdi dilimlere ayırdım ve şimdi şerbetini döküyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim.